Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi benim e, bazı hayvanlarım var. Size onları tanıtacağım. Daha önceki videolarımda e, bildiğiniz gibi benim Edım diye bir köpeğim var. Ama bizim bir yıldır e, iki tane guinea pig'imiz var. Yani bir tanesi bir yaşında, adı Muzo. Bir tanesi altı aylık, adı Pikachu. Hadi şimdi onların yanına gidelim.
Nasıl?
Guinea pig'ler besin zincirinin en altında olduklarından dolayı genellikle birazcık korkak oluyorlar. E, tabii bir de şu anda çok korkmalarının nedeni kendi alanındalar ve kendi alanlarına e, birisi gelince tabii korkuyorlar doğal olarak. Besin zincirinin en altında olduklarından dolayı avlar. Yani mesela eğer bir fare bakıyorsanız e, veya guinea pig bakıyorsanız kuş veya kedilerden uzak tutmanız gerekiyor. Çünkü kuşla kediler bunları yiyebilir veya hasar verebilir. Hatta bizim Edım ilk bunlarla oyun oynamaya çalışıyordu ama bunlar e, ona, onlara saldırıyor zannettiği için Edım bir kere ısırmıştı. Oradan da Edim'in guinea piglerle arkadaşlığı sona ermişti. Böyle bir anımı anlatayım. Yani genelde aslında benim odamdalar da şu anda çekim için buraya aldık. Ee, e, insanların kucağında daha rahat oluyorlar. Ve insan kucağı yerine böyle hamaklar oluyor ve hamaklarda da yatabiliyorlar. Onlar da onlara çok rahatlatıcı geliyor. Şimdi ben size hemen Muzo'yla Pikachu'yu göstereyim. Evet, e, uzun süre bir e, almaya çalışmadan sonra aldım Pikachu'yu şimdi. E, Pikachu böyle altı aylık ve e, ailenin en küçüğü. Böyle çok tatlı. E, size e, guinea piglerle ilgili bir tane bilgi vereyim. Kızdıkları zaman her zaman dişlerini böyle sürtüyorlar, sanki çarpıştırıyorlar gibi. Yani biz çok sinirlendiğimizde gibi bir şeyler yaparız ya, böyle dişlerimizi birbirine sürteriz falan. Onlar da insanlar gibi böyle şeyler yapıyor. Ve e, Pikachu'nun şöyle bir özelliği var. E, normalde guinea piglerin arka ayakları bu kadar büyük olmuyor. Şöyle göstereyim. Normalde bu kadar büyük olmuyor. Biz Pikachu'yu aldığımızda nedense e, aldığımız yerde beş tane guinea pig vardı. Pikachu ile beraber altı oluyor. E, orada hepsinin ayakları normalken Pikachu'nun ayakları çok büyüktü. Ondan bunu aldık.
Ve Pikachu'nun bir tane daha özelliğini size söyleyeyim mi? O bir Dikachu. Neyse, bu espriyi hiç yapmadım. Şimdi ee, biz şimdi durdursak mı Muzaffer'i de, çünkü büyük ihtimalle alamayacağım. Hop. Ah. Koltuğa geçelim çünkü Muzaffer çok feci ısırıyor ve ben korkuyorum ısırmasından. Muzaffer böyle tüyleri gördüğünüz gibi Pikachu'ya göre daha uzun. Ve e, ailede hayvanların ikinci en büyüğü. Böyle. Biz ara sıra böyle yazın e, Pikachu'nun saçlarını kesiyoruz. Ama kesmeden bir hafta önce falan her zaman e, Muzaffer'in Muzaffer'e kukuleta yapıyoruz. Kukuleta ne? Hemen şimdi annem göstersin. Tamam, korkma. Şu an çok korktu. Neden bilmiyorum. Kameralar da mı tanıyor? <laughs> Pikachu'yu her zaman reislik yapıyor. Yani e, mesela Pikachu koştururken, bir yerleri keşfederken bu eleman, bu mafya babası <laughs> e, duruyor ve kaptanmış gibi sadece duruyor. Yiyor, gidiyor. Bu kadar. Ve bunların hayattaki en büyük amaçları, e, yani tek bir amaçları var. O da yemek yemek. <laughs>
Senin de öyle Denizciğim, değil mi?
Aşk olsun. Ben hiç yemek yer miyim? <laughs> Önceki videolarda. <laughs> e, şimdi ben size bunlarla eğer besleyecekseniz bir gün, e, şeyini de söyleyeyim, neylerle besleniyorlar. Genellikle e, yeşil sebzeleri yiyorlar. İlk defa şu an kamera görüyor. <laughs> E, guinea pigler genellikle e, otobur oldukları için, otobur nasıl oluyor bilmeyenlere hemen anlatayım. Otobur sadece sebzeyle beslenen hayvanlar oluyor. E, ve bu sebzeyle beslenen hayvanların içinde de türlü türlü e, sebzelerle beslenen hayvanlar da var. Yani sadece bir kısmını yiyen. Guinea pigler de sadece C vitamini içeren, yani yeşil sebzeler yiyorlar. Mesela gel. Bak burada tam ağzınıza layık bir hıyar var. Guinea pigler bir de e, korktuklarında her zaman e, arkalarını bir yere yaslamadıkları sürece asla güvende olmadıklarını hissediyorlar. Uy. Gelin. Alın yemek yiyin. Yemeyecek. Tamam, brokoli yedirelim. Brokoli. Brokoli. Hayvanlar bile brokoli yemiyor. Ve anneler hala bize diyor ki brokoli yiyin. Kimse yemiyor ama. Anneler, buradan size sesleniyorum. Brokoliyi kimse <laughs> sevmiyor. Kaçmayın ama. Gelin. Şöyle bırakalım. Kendi halinde ye.
Gel. Şimdi o zaman ben sizi yerlerinize bırakayım da yerlerinizde doğal hallerinizi çekeriz. Onlar ailenin bir parçası. O zaman herkesin tanıdığı muhteşem Edim'e geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda yanında Edim var. Edim merhaba de. Merhaba. <laughs> Evet. Ee, Edim. Şimdi e, yemek gördü de ondan şu an dayanamıyor. Ee, bizim Edim e, genelde çok fittir ve asla kilo almaz ve yemek yemeyi hiç sevmez. Ondan bu kadar kilo. <laughs> Arkadaşlar Chihuahua'ların e, ismi de ve nereden geldiklerini ben size hemen anlatayım. E, Chihuahua'lar, e, Meksika'da Chihuahua diye bir eyalet vardı. E, orada bunlar sokakta sürü halinde dolaşıyorlar ve çok cesurlar, kendilerinden büyük herkese sataşıyorlar falan yani. Mahalle abisi gibi bir şeyler. Ve e, Chihuahua eyaletinde çok fazla e, Chihuahua türü köpek olduğu için bunlara Chihuahua ismini vermişler. İngilizler Applehead de diyorlar. Çünkü kafaları gördüğünüz gibi mini minnacık, mini minnacık kafaları var. Avuç kadar kafaları var. Şimdi biz size e, bazı hareketler e, öğrettik biz Edim'e. Size onları e, göstereceğiz. Şimdi Edim, pati ver. Edim, pati ver. Aferin, kalk, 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 kalk. Aferin oğlum. Şimdi Edim, Edim bekle, hayır. Golas, Golas, Golas. Golas ne demek ben size hemen ona e, söyleyeyim. E, Edim çok fazla yapamadı ama Golas e, ses anlamına geliyor. Ve biz bunu havlaması için söylüyoruz. Mesela biz ona bir tane daha hareket öğrettik. Mesela
Sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
Edim şaşırdı. Çaldı. Hepsi böyle. Ee, Edim abi bir de eğer tut, Edim tut, tut oğlum, tut oğlum derseniz nedense çok feci e, heyecanlanmaya başlıyor. Gitmek yerine sizin yanınıza gelip sizi yalamaya başlıyor. Edim, Edim tut, tut oğlum, tut oğlum. Şu an çok değişik hareketler yapıyor. Hiç ne yaptığını anlamadım yani. Bir de e, benim bir tane teorim var. E, bu Chihuahua köpekleri niye bu kadar agresif? Şimdi bunlar Meksika'dan çıkmışlar ya. Şimdi kesin ilk Chihuahua türleri Meksika'da Meksika takolarından yemişlerdi. Takolar birazcık acıdır. Takodan yemişler, çok agresifleşmişler.
Yo voy a cantar esta canción para mi gente.
<laughs> Yine çok kötü espri.
Ve arkadaşlar ben size son bir bilgi vermeyi unuttum. Bu direkt tüm köpeklerle ilgili. E, tüm köpekler demeyeyim de. E, köpeklerde şöyle bir şey var. Köpek türleri ne kadar küçülürse o kadar agresifleşiyorlar. Mesela e, bir bulldog düşünün. Yani veya çoban, çoban köpeği düşünün. Çok büyük oluyor ve o kadar da şey değil yani, hırçın değil. Çok e, sevgi gösterir falan. Ama bu küçük köpekler ne kadar küçülürse o kadar agresifleşiyorlar. Bunun nedeni de kendilerini çok büyük zannediyorlar. Bunlar kendilerini mahalle abisi zannettikleri için gördüğünüz gibi bir böyle sevmeye çalışıyorsunuz, hemen kızıyor. Hemen kızıyor. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Ee, ve e, Chihuahua'ların çok böyle liderlik e, içgüdüleri oldukları için olduğu için mesela biz bunu dışarı çıkartıyoruz, önden böyle ayakları arkadan şöyle şöyle döne döne gidiyor. Sanki çizgi filmdekiymiş gibi şöyle şöyle gidiyor. Neyse şimdi size e, Adam'la ilgili son bir şey daha e, göstereceğim. Sizce e, bu ailenin kralı kim? Babam mı? Yani olabilir, evet. Annem mi? Eh, ben mi? Hiç değil. Bilemediniz. Tabii ki de kral modundaki Adam.
Sigo gozando, yo sigo cantando y sigo.
Arkadaşlar ama e, kral olmak tabii ki de kolay değil. E, Adam dışarı çıkarken böyle gardırobu var onun. E, böyle iki tane e, kıyafeti var. Dışarı çıkarken bunları giyiyor. Yani genelde kışın bunu giyiyor. Yazın da çok serin olmazsa bunu giyiyor. O zaman ilk montu giydirerek başlayalım. Öncelikle e, montu bacak aramıza koyuyoruz. Çünkü Adam'ı buraya alacağız. Zaten kendisi direkt geliyor. Şöyle koyuyoruz. Şimdi bir, bir kolunu şuradan geçiriyoruz. Adam hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum, zorluk çıkartma oğlum. <laughs> Adam. Heh, tamam. Aferin oğluma. Şimdi aynısını diğer koluna yapıyoruz. Daha sonra şu kısımları şöyle kap kapatamıyorum ya. Kapıyoruz böyle böyle. Ve her bir düğmeyi kapattığımızda Adam daha da heyecanlanıyor. Böyle. Daha sonra <laughs> böyle oluyor. Adam dur bekle, kapşonu giydirelim sana. Ve evet. <laughs> Adam dışarı çıkmaya hazır. Uy. Şöyle bir de göstereyim. Adam model olur musun iki dakika? Şöyle oluyor.
Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.